Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model daha yapacağız. Eğer model mendilleriniz hazırsa hemen yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. 2 saniyecikte beğeni butonuna basarsanız çok çok sevinirim. Tabii ki emek verdiğimiz her şey değerlidir arkadaşlar diyerek modelime başlıyorum. Modelimizde oyalı suni ipek kullanacağız. Yeşil tonumuzu 265 tonunu, 504, biraz limon sarısının daha bir açığı bir ton kullanacağız. Ve 510 nar çiçeği tonumuzun açık bir tonunu kullanacağız. İp olarak suni ipekler çok rahat kullanabileceğiniz iplerdir arkadaşlar. Arkadaşlarımız çok merak ediyorlar suni ipek nasıl, iyi mi? Çok güzel kullanabilirsiniz. Hem rahat hem de güzel modellerinizi çıkarabilirsiniz. Hemen şöyle ben biraz zürafamızı, modelimizi çıkarmak için başladım. Hemen yeşil ipimizle devam etmek istiyorum. Yeşil ipimizle hemen şöyle bir düğüm atalım. Yeşil ipimizle ara oyamızla başlayalım. Hemen ara oyamızı şöyle bir minik bir zürafa yapacağız. Yaptığımız bu zürafanın üzerine ipimizi tekrar geri alarak şöyle buraya tekrar bir tane tepesine pırpır yapacağız. Bakın bu şekilde. Tekrar aynı zürafamızın içerisine batacağım. Bu şekilde ara oyamızı devam edeceğiz. Ben arada bir tane zürafa bıraktım. Sizler bırakmaya da bilirsiniz zürafayı. Daha sık bir ara oyası çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Dip kısmıma tekrar batacağım. Şöyle. Bugün koluma bir saat taktım. Sabahtan belli her yerde takıla takıla bir hal oldu. Ben de inatla hala takıyorum o saati.
Bazen inadımız tutuyor demek ki. Ne kadar o bizle inatlaşırsa biz de o kadar inatlaşıyoruz bazen. Bu şekilde bir tane daha yapacağım ara oyamı. Sonra hemen modelimi kurmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu model hem biraz ağır bir model hem de şık bir model. Her yerde kullanabileceğiniz bir model olacak. Modeli görünce herkes şaşırabilir. Biraz iri bir model yapacağız. Yine orta boyutlarda, yani iri derken biraz daha orta halli bir model çıkaracağız bugün. Hemen şöyle modelimizi kurmak için ara zürafamı bırakacağım. 3 4 5 6 Arada 8 zürafa bırakacağız. 8 zürafadan sonra tekrar üçlü bir zürafa yapacağım. 2 3. Bu 3 tane zürafama tekrar geri döneceğim. Bakın. Hemen burada bir tane artırma yapacağım zürafamın içerisine. Diğer bir zürafaya geçeceğim. 3. Hemen bir tane de sonda bir artırma yapıyorum. Yani başta ve sonda artırma yapmış oldum. Tekrardan başa dönüyorum. Aynı şekilde bir artırma daha yapıyorum.
3, 4, 5. Son bir sırada artırıyoruz. Zürafa sayımızı 6 yapıyoruz. 6 adet zürafamız olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve son 6. zürafamızı da yapmış olduk. Hemen buradaki zürafamızın içerisine tekrardan dönüyorum. Dönerken bir tane buraya zürafa yapıyorum. Yani şöyle göstereyim. Tekrar dönerken burada bir tane zürafa oluşturmuş oldum. Hemen bu zürafamın içerisine tekrardan batıyorum. Tekrar aynı yere bir kez daha batıyorum. İki zürafaya çıkmış oldum. Hemen tekrar geri dönüyorum. Bakın biraz genişlemiş oldu. Hemen buraya bir tane minik bir pırpır ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen diğer bir zürafama geçtim. Aynı yere tekrar bir tane daha zürafa ekliyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar başa döndüm. Aynı şekilde bir tane daha zürafa pırpır yapıyoruz. Zürafamızın içerisine. Hemen diğer zürafaya geçtim. Tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Aynı yerin içerisine. Geri geldim. Pırpır yaptım. Tekrar zürafama geldim. Tekrar artırmamı yapıyorum hemen.
3 oldu. Şöyle 4 tane pırpırımı yaptım. Diğer zürafama geldim. Hiç artırma yapmıyorum. Hemen geri dönüyorum bu zürafama. Hemen buraya bir tane pırpır ekliyorum. Evet. <clears throat> İlk yaprak kısmımız hazır arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen diğer buradaki ilk baştaki zürafamızın içerisine aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. İki tane bu şekilde yaprağımız olacak. Ben hemen birini daha bitirip dönüyorum. Unutmadan arkadaşlar diğer yaprağımızı yaparken ipinizi önden bağlayın. Modelinizi ters çevirin. Bir zürafa hemen geriye alın. Aynı şekilde yaprağınızı yapmış olacaksınız. Evet, ben yeşil yaprağımızın diğer kısmını da yaptım. Hemen döndüm. Diğer açık tonum, yani limon sarısı olan tonumu alacağım. Sizler beyaz da kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz tonlarda kullanabilirsiniz. Buraya açık ton uygulayacağım. Buradan hemen şöyle ikinci, yani buradan kalan ikinci zürafamıza battım. Hemen diğer bir zürafamıza, yanındaki zürafamıza batarak burada bir tane küçük bir yuva oluşturdum. Yuvamızın içine döndüm. Bu yuvamızın içerisine 3 tane sinek kanadı yapacağız. Ne çok küçük yapacağız ne de çok çok büyük yapacağız. Normal boyutlarında yapacağız. Yani şu şekilde boyutunu ayarlayabilirsiniz.
Son olarak sinek kanadımı da şöyle ekliyorum. Şöyle biraz parlıyor görüntü. 3 tanesini de yaptım. Burada iplerimi kesiyorum, temizliyorum. 3 pırpırımızla hemen diğer rengimizi alacağız. Nar çiçeği açık bir ton demiştim sizler için. Hemen şöyle biraz evet çevirelim. Hemen şöyle ilk pırpırımıza nar çiçeği ipimizi sabitliyoruz. Buradaki sinek kanadımızın içerisine iki tane hemen zürafa yapıyoruz. Hemen ilk zürafamıza batarak sağdan ve soldan artırma yaparak devam ediyorum. Hemen şöyle tekrar başa geldim. Sağdan ve soldan devam ediyorum artırmaya arkadaşlar. Ben biraz ipimi uzun alıyorum. Genel işlerim biraz ağır olduğu için ağır işlerimde genelde ipimi hep uzun alırım. Videomu da çekerken videoma da yansıtıyorum sanırım <laughs> arkadaşlar. Biraz o ipimi genelde uzun alıyorum. Fark ediyorsanız hep aldığım iğnedeki ipleri kesmeye çalışıyorum. İğneye takarken geniş takıyorum hep. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir sıra daha çıkacağız. Son bir sıra daha çıkalım. Bizim modelimiz için yeterli bir boyut diye düşünüyorum.
4, 5 ve 6. Böyle 6 tane zürafamızı yaptıktan sonra ilk baştaki zürafama geri dönüyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi hemen burada bir tane tekrar artırma yapacağım. Şöyle bir tane artırmamı yaptım. Diğer yan zürafama geçtim. 2, 3. Hemen geri dönüyorum. 3 geldim. Şöyle 1, 2. Hemen buradan şöyle dip kısmımıza batarak hemen şöyle yanından bir tane zürafa yana geçtim. Kalp şeklini vereceğiz arkadaşlar. Buradaki çiçeğimizin amacı bu. Diğer bir yan zürafaya geçtim. Burada da hemen bir tane artırma yapıyorum arkadaşlar. Tekrar başta yaptığım gibi aynı şekilde bu 3 zürafayı tekrar geri dönüyorum. Geri döndüm. Hemen şöyle diğer bir zürafamıza da geçelim. Evet. İlk kalbimizi yapmış olduk. Hemen şöyle altındaki ipimi de bir alayım. Evet arkadaşlar, şöyle artık beyaza bir geçelim. Biraz netleşir diye düşünmüştüm ama daha hiç rengin hiçbir şeyi kalmadı yani. Şöyle bakın arkadaşlar, diğer iki tane sinek kanadımızın içerisine de aynı şekilde böyle kalbimizi yapıyoruz. Aynı şekilde 2 ile başlayacağız. Ve burada yapılan işlemlerin aynısını buradaki iki tane dalımıza da yapıp hemen dönüyorum.
Evet canlarım, ben bu şekilde üçünün de kalbini yaptım. Hemen hazır ettim. Diğer farklı rengimi alacağım. Siz burada aynı renk tonunu da kullanabilirsiniz. Ben farklı bir ton kullanarak sizlere fikir olması için farklı bir ton kullanacağım. Sizler dediğim gibi aynı tonu kullanabilirsiniz. Aynı nar çiçeği ise mesela nar çiçeği tonuyla yapabilirsiniz. Burada en üst sıramın bir alt sırasından şöyle ipimi sabitleyeceğim. Sadece uç kısımlarını kontür geçeceğim. Sadece uç kısımlarını. Bu kalplerimizin belirgin olması için sadece amacımız o. Dediğim gibi ister kendi rengiyle geçin, ister hiç geçmeyin. Ben sizlere fikir olsun diye böyle bir şey yapmayı tercih ettim. Bütün zürafaların içerisine hemen şöyle diğer zürafama da geliyorum. Düğüm arkaya alamadık oradaki düğümü. İğnenizle böyle geldiği zaman düğüm öne, iğnenizle bu kontür kısmının hemen şöyle arkasından içeri doğru çekebilirsiniz. Bu şekilde. Zaten yandığı zaman gözükmeyecek. Hemen şurada diğer bir kalbimize geçelim. Hemen devam edelim. Bütün bu uç kısımlarına aşağıya doğru hiç inmeyeceğiz. Sadece şöyle uç kısımlarını döneceğiz. O kadar. Dediğim gibi sizler aynı kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Ben farklı olsun diye farklı renkle yapıyorum. Bakın bu arada bir tane boşluğumuz vardı ya. O boşluğumuzu unutmuyoruz. Oraya da batıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bu şekilde ben diğer hemen ucunda geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz hazır oldu ve çok güzel bir model oldu. Arkadaşlar bu yeşil ipimizi de hemen şuradaki, hemen şöyle yeşil ipimle de tekrar sizler için de göstereyim.
Bu yeşil ipimizi de hemen buradaki bakın şöyle çiçeğimizin dip kısmından şöyle sabitleyerek buradan devam edebilirsiniz. Ara oyanızı yapmak için 8 tane burada yine tekrar zürafanızı bırakıp ara oyanızı yaparak devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. 2 saniye veya 3 saniyelik yapacağınız ücretsiz bir kanalıma abone olma butonuna basarsanız ve zil butonuna da tıklarsanız çok çok memnun olurum. Emek veriyoruz, değer bekliyoruz. Lütfen abone olup unutmayın yani. Bizler burada emek veriyoruz arkadaşlar. İğne sayfalarına bakıyorum, örgü sayfalarına bakıyorum. Çoğu kişi çok emek veriyor. İnanın haddi şey yok yani, hiç anlatamam. O kadar çok kişi böyle emek veriyor ki arka planda neler çevrildiğini siz bilmiyorsunuz. <laughs> Bizler bu videoları yaparken arka planlarda neleri durduruyoruz, neleri susturuyoruz. Onları da Allah bilir. Allah'a emanet olun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.